Şimdi Sütçüler'deki dairemizdeyiz. Çelik kapımız mevcut. Kapıdan içeri girdiğimizde sağ tarafta bir vestiyerimiz var. Bizi karşılayan ve hemen karşısında aynamız. Holümüz kare şeklinde ve oldukça da geniş. Bu şekilde direkt mutfağa giriyoruz. Mutfak ada mutfak olarak değerlendirilmiş. Salonla birleştirilmiş. Arası açılmış çok geniş bir salon. Gayet güzel bir yerleşim. Eşyaları toparlamış. Mutfağımız oldukça kullanışlı. Mülk sahibi tarafından ekstra dolaplar yapılmış. Şu an içinde oturan mülk sahibi ilk oturan kişi. Yeni alıcısı ikinci oturan kişi olacak. Buradan yan tarafa geçiyoruz. Isı cam kaplı camlar, sineklikleri yapılmış, otomatik panjurlu ve balkona çıkıyoruz. Balkon kapalı camla, filotel camla kapatılmış. Gayet keyifli bir balkon. Kullanışlı. Buradan tekrar şöyle holümüze geçiyoruz. Banyomuzdayız. Banyomuzda şofbenimiz, özel yapılmış banyo dolabı, duşu. Gün ısımız var mı? Gün ısımız yok. Şofben kullanılmakta. Bu arada bu dairenin kombi sistemi tamamen hazır. Kombi buraya geldiği zaman, yani petekleri yapılmış bir daire. Kombi buraya geldiği zaman otomatik olarak hemen bağlanacak. Altyapısı hazırlanmış durumda. Kapılar, iç kapılarda Amerikan kapı. Hemen sağ tarafa geçtik. Çocuk odası. Yine camları son derece kullanışlı, ısı camlı, otomatik panjurlu. Bu şekilde çocuk gardırobu, istenirse bu çocuk odasındaki eşyalar da bırakılabilir. Bu şekilde bir geniş bir çocuk odası var. Beraberindeki kalabilecek kişiye de konaklayabileceği bir alan. Hemen arkasına yatak odasına giriyoruz. Yatak odası çok geniş bir alana sahip. Oldukça aydınlık. İstediğiniz büyüklükte yatak ve gardırop rahatlıkla sığabilecek düzeyde. Temiz, fresh bir daire. Şimdiden yeni alıcısına hayırlı olsun diyoruz. Kullanım alanı 110 metrekare olan dairemiz Sütçüler LC Waikiki üzerinde birinci katta bir dairedir. Son derece keyifli. Asansörlü. Otopark, açık otopark olan bir daire. Teşekkürler.